Vizyon Gözlüğü ailesi 1 yaşına girmiş durumda. Bunu soru cevapla neşelendirmek ve daha güzel bir hale getirmek istiyorum. Ben bu kanalı açtığımda daha dün gibi hatırlıyorum. Çünkü ben bu kanalı açtığım zaman benimle çok dalga geçmişlerdi. Ben başladığımda bana sürekli sen sade heves seninki, bir hafta yaparsın, 20 gün yaparsın, bir ay yaparsın tarzında konuşmalar yapıyordu. Hatta o kadar ki sınıfta, okulda benimle dalga geçip beni akıllı tahtaya koymuşlardı. Ki bu benim başarımda daha büyük ve daha güzel yerlere gelmek için beni yükselten en büyük adımlardan birisi oldu. Yani demem o ki bırakın size dalga geçsinler. Bırakın sizi ciddiye almasınlar. Unutmayın, bu dünyada dalga geçilenler tarafından bu dünya kurulmuştur. Küçük insanlar konuşur, büyük insanlar konuşulur. Şimdi ise videomuza soru cevap tarzında devam edelim. İlk sorumuz. En sevdiğin film, dizi hangisi? En sevdiğim film Karayip Korsanları serisi. En sevdiğim dizi ise La Casa de Papel'in ilk iki sezonu, Breaking Bad'in ise 4. ve 5. sezonları. İkinci sorumuz. Trabzon hakkında ne düşünüyorsun? Ben Trabzon'a hiç gitmedim. Nasıl bir yer olduğunu bilmiyorum ama kafamda nasıl bir yer var? Trabzon nasıl bir yer kafamda? Şöyle bir yer. Yani oranın etrafı full çimenle kaplı. Full doğal, yani doğanın içinde bir yer. Herkes kendi mahsulünü kendisi yetiştiriyor. Mesela kendi çayını kendisi yetiştiriyor tarzında şey yapıyorum. Kafamda öyle canlandırıyorum. Güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü belgesellerde bazen görüyoruz, yani böyle geziyorlar, yani turistik yerleri falan geziyorlar. Trabzon'u güzel bir yer olarak düşünüyorum. Trabzon'dan izleyenlere selam olsun. Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Üniversiteye gitmeyi düşünüyor musun? Üniversiteye gitmeyi düşünüyorum ama böyle top nokta diyeceğim, yani çok yüksek olarak düşündüğüm yok. Yani ne bileyim Oxford'tu, ne bileyim Hacettepe'ydi, Boğaziçi'ydi veyahut çok okul ismi bilmiyorum. Böyle top noktaları düşünmüyorum. Bir okul olsun. Orada hem sosyalleşeyim, bir arkadaş çevresi edineyim, hem de bu YouTube işini orada daha fazla kişiye tanıtayım. Benim niyetim bu tarzda. Yoksa işte böyle top nokta düşünmüyorum. Şimdi geldik diğer sorumuza. Günlük rutinim ne? Bir de ismimi oku diye kardeşimiz söylemiş. WNFP2. Kardeşim benim günlük rutinim böyle bir defterim var. Deftere yazıyorum. Ben direkt size okuyayım. Spor, dil videosu, YouTube ve Instagram uzun video, kısa video ayarlama sürecim, boks, kitap, dans, film izlemek ve bu kadar. Sonra da yatıyorum zaten.
Nerede yaşıyorsun? Adana'da yaşıyorum kardeşim. Bunu söyleyince de bayağı şaşırıyorlar. Sen Adanalı nasıl olabiliyorsun diye. Abi Adanalılar hiç elit değil mi ya? Hep Adanalılar kaba değil ki ya. Saçını hangi şampuan ile yıkıyorsun? Saçımı hangisiyle yıkadığımı söyleyemem. Markasını söylersem çünkü reklam olarak kaçar diye düşünüyorum. Ben direkt şöyle yapmayı tercih edeyim. Haftada 2 kere banyo yapıyorum. Bunun birinde saç kremi, birinde ise şampuan kullanıyorum. Bir de bundan ayrı haftada bir kez de saç kremi sürüyorum saçıma. Hobilerin nelerdir? İşte burada bahsettiğim, daha demin size okuduğum şeyler. Günlük rutinimle hobilerim aynı şeyler benim. Belki hobilere ekstra satrançı da yazı yazmayı da ve resim çizmeyi de ekleyebiliriz. Arada sırada yapıyorum. Böyle her gün yapmıyorum bunları. İşte en sevdiğim soru bu. İlham aldığın kişiler var mı? İlk başta ilham aldığım kişi azmiyle ve çalışmasıyla Mustafa Kemal Atatürk. Ben hatta onun bir lafını aldım ve öyle kendime, azmime, çalışma yeteneğimi geliştirdim. Hani Mustafa Kemal Atatürk diyor ya, bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bizim ihtiyacımız olan tek şey çalışmak tarzında bir konuşması var ya, ondan ilham alıyorum. Mesela sporumu Ege Fitness'tan ilham alıyorum. Mesela YouTube videomu açmamda bana bu kanalı nasıl ilerletebilirim diye tavsiyelerde veren Laptoplu Gezgin. Onun bir video serisi var. YouTube'a nasıl başlanır tarzında. Onun serilerini izledim. Mesela kitap okumada birden fazla kitap okuyorum. Bazen 4, bazen 2, bazen 3 falan. Çaprazlayarak okuyorum. Bunu İlber Ortaylı'dan. Mesela kitap demişken de Celal Şengör'ün bazen kitaplarını okuyorum. Mesela dans konusuna gelirsek, dans etmede ilham aldığım kişi Emir Kaflı. Kafli mi artık ismi pek telaffuz edemiyorum. Emir abiden şey alıyorum, ilham alıyorum. Dans ediyorum o yüzden. Dans etmemde ise zeybek, tango, salsa konularını alıyorum ve bundan ayrı birkaç tane daha dansım var. Günümün yarım saati buraya gidiyor. Sonra ilham aldığım başka birileri var mı? Film izleme tarzındaysa mesela eleştiri tarzında Murat Soner veya filmde biraz komedi olsun diye filmler ve filmleri örnek alabiliyorum bazenleri. Onların videosunu izliyorum. Mesela dil videolarımı çekerken Cem Yılmaz'dan örnek alıyorum. Hani Cem Yılmaz diyor ya, en kral yabancıyı buraya getir. Onlar bile burada kağıda bakarak okur diyor ya en kralı. Ben onu kendime örnek alıyorum. Mesela ben bir senedir video çekiyorum, tamam mı? Bunun 7 ayında yüzümü göstermedim. Diğer 5 ayında yüzümü gösterdim. Mesela yüzümü göstermemde en büyük ilham aldığım kişi Buğra abi. Ben Buğra abiye yazmıştım. Buğra abi benden bayağı bir takipçisi fazla. Ben benden takipçisi fazla olan insanlara yazarım. Nasıl bu konularda ilerleyebilirim tarzında sorular yazıyorum. Buğra abi bana geri dönüş yaptı. Dedi ki kardeşim dedi, senin kanalın ilerlemesini istiyorsan yüzünü göstermen lazım. Ondan aldığım tavsiyeye uydum ve öyle yüzümü gösterdim. Son 5 ayda onun sayesinde yüzümü göstererek videolar çekiyorum ve bayağı bir şekilde ilerlediğimizi, kat ettiğimizi fark edebiliyoruz zaten. Son sorumuza geliyoruz. Son soru galiba bu. Evet. Abi takipçilerin için Türkiye turu yapmayı düşünüyor musun? İsmimi oku demiş. Tahko. Yanlış okumadım inşallah. Kardeşim, evet, Türkiye turu yapmayı düşünüyorum takipçilerim için. 81 şehri komple gezip arkasındansa Turan devletleri, yani Özbekistan, Azerbaycan tarzı Türk devletlerini gezmek istiyorum. Arkasındansa tüm dünyayı niyetim var ama önce Türkiye, arkasından Türk devletleri, yani Turan'ın olduğu Turan devletleri, arkasındansa diğer ülkeler en sonunda kalabilir. Böyle bir turum var. Gezdiğimde zaten bunu siz de görebilirsiniz. Şimdi şey demeyin. Abi sen şimdi tur atacaksın, gezeceksin de orada film nasıl izleyeceksin diye sorabilirsiniz normal olarak. Oralarda da sinema salonları var. Oralarda da bilgisayarımı götürebilirim veyahut izleyebileceğim bir taşıtı, telefonu veya başka bir şeyi götürebilirim diye düşünüyorum. Şimdi videoyu kapatmadan önce destek veren herkese teşekkür ederim. Abone olup bizlerle beraber bu serüvende devam ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için. Bir de normal olarak şu soru sorulmuştu. Bu aklımda kalmış. Abi niye din, siyaset ve cinsellik konularına değinmiyorsun diye. Kardeşim, cinsellik konularına zaten YouTube'un sansür hakkı var. Ondan bahsedemiyorum. Din konusuna gelirsek de ben dinle sizin karşısına çıkmak istemiyorum. Biliyorum dinle fazla fazla izleneceğimi, fazla fazla kişinin beni seveceğini ama ben dinle tanınmak istemiyorum. Ben film kanalıyım. Film kanalıyla çünkü yapabildiğim en güzel ve en sevdiğim aktivite benim film. Benim günümün şekillenmesini sağlayan ve bu işim diyebileceğim tek şey film. Ben o yüzden film yapıyorum. Böyle din konularına o yüzden girmek istemiyorum. Siyasete niye girmiyorum? Şimdi siyasete girersem Mahsun Karaca'nın bir videosu vardı, röportaj adamın. Hani diyor ya, biziz biz, aç kapıyı, sen ne güzel tweetler atıyorsun lan öyle tarzında bir konuşması var ya. Videoları koyamıyorum, yoksa gönül ister buraya videoları koymak ama şimdi adamların videolarını koyarsam veya kendilerini koyarsam telif ihlali sorunlarıyla karşılaşmak istemediğimden dolayı koyamıyorum. Zaten bu dediğim kişileri ve bu dediğim videoları zaten hepiniz biliyorsunuzdur. O zaman Şöyle bir şey yapalım mı? Soru cevap videomu sevdiyseniz eğer 20 like gelirse bunun part 2'sini ve eğer 25 like gelirse de günlük rutinimi hakkında bir video çekmemi ister misiniz? Mesela günlük rutinimde sabah kalkıyorum ve gece yatana kadar neler yaptım tarzında videolar yapmak istiyorum. Eğer bu videoya 20 like gelirse soru cevabın part 2'si, eğer 25 like gelirse de günlük rutinim tarzında videolar gelecek. O zaman soruları cevapladıysam kendinize iyi bakın. Teşekkürler tekrardan abone olduğunuz için. Görüşürüz.